Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye serisinin ikinci bölümündeyiz. Yani en son hatırlarsanız Orta Doğu'da bir hayalimiz vardı ama onu Irak'a ultimatom göndererek zaten başardık. İran'da şu anda çok saldırmak istemiyorum. Bu bölümdeki amacımız genel olarak buradaki e, Balkan devletlerini almak ve e, Slovakya ve Macaristan da dahil olacak bunlara. Zaten Bulgaristan'ı ele geçirmiştik. Yunanistan'a e, saldırı pek düşünmüyorum. Ama şuradaki e, ilk başta e, yani Karadağ'ı, e, Sırbistan'ı, Makedonya Cumhuriyeti, Arnavutluk, Romanya, yani ilk başta bu bölümü alacağım. Ondan sonra Bosna Hersek, Hırvatistan, oradan Slovenya, Macaristan ve son olarak Slovakya'yı ele geçirmeyi planlıyorum. Ondan sonra da e, Türklerin Osmanlı döneminde başaramadığı Viyana kuşatmasını da bir sonraki bölümde gelmesini planlıyorum. Ee, şimdi ilk olarak Makedonya Cumhuriyeti ile başlayalım diye düşünüyorum. Ama hazinemiz boş. İlk başta biraz para kazanıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar para yeterli. Şimdi şuradan bin, Sofya'dan üç bin ve şu alt taraftan da iki bin üç yüz asker. Güzel. Ve e, birkaç tane asimilasyonum da varmış. Onları da halledelim. Tamam, asimilasyonları hallettik. Burada da yeteri kadar bence askerimiz vardır. Savaş ilanını verdim. Şöyle kolay bir şekilde de geçirelim. Tamam, buradan şuraları alalım. Burada hiç durmadan Kosova'ya da alalım. Oo! Rusya mı? Rusya mı? Hayır. Evet, bölüm Avrupa Savaşı'ndan Rus Savaşı'na döndü ya. Olamaz yani. Ne kadar oluyorsa asker. Burada direnç gösterirsek savaşı lehimize döndürebiliriz. Evet, bir tek zaten Rusya ile savaştayız. Yani şimdi kaşınmışlar diyemeyeceğim ama belki birazdan diyebilirim yani. Eğer şu an bir sıkıntı çıkmazsa bu arada öndeyiz.
Ve öndeyiz şu anda. Ama yine de işimizi biz sağlam alalım. Bu bölgelerde tekrardan asker. Bu arada Bosna Hersek savaş açmış. Almanya mı? Almanya da savaş açmış ama biz bu ülkelerle savaşmak istemiyoruz. Zaten Rusya kendi savaş açtığı için kabul edeceğini pek zannetmiyorum. Bir tabii büyük bir ülke. Avustralya da kabul etmeyebilir şimdi. Tamam, şimdi şu bölgelerde asker üretiyoruz. Ee, evet, şu an ele geçirdiğimiz bölgeleri ilhak ediyorlar ama yani çok önemli bir saldırı değil. Biz şimdi e, şu askeri ön tarafa atalım. Buradan böyle üç bölüme ayrılabiliyor. Yani o zaman şöyle yapalım. Yani şu anda e, ya ilginç. Bu arada Almanya ve Avustralya e, kabul etmemiş. Yani sıkıntı çıkarır mı hiçbir fikrim yok. Almanya burada yani asker gönderecek mi ona bakalım. Yok, şimdilik göndermiyor. Avustralya da göndermiyor gibi. Evet. Tamam. Şu anda bu Dağıstan bölgesinde öndeyiz. Askerlerimize şu an çok karşı koyamıyor. Şu bölgeyi de hemen asimile edelim. Yani hiç böyle bir şey olmasını aslında düşünmüyordum. Şu bölgelere böyle yayıla yayıla gidelim. Tamam. Çok güzel. Of. Of. Tamam. Bence barışabiliriz. Rusya'nın yüzde beşini almışız. Kabul edecek mi bakalım? Böyle bir şey de var yani. Şimdi bence şurayı almaktansa şurayı alalım yani. Bir de şurayı alalım. Yani puan kalmasın gereksiz. Aa, kabul etmedi. Yani şu an birazcık fazla düşmanımız var gibi geldi bana ama yine de bence çok bir sıkıntı çıkarmaz herhalde yani. Etiyopya İmparatorluğu. Etiyopya İmparatorluğu nerede? Şurada bir yerde mi? Evet, bunun da denize kıyısı var yani. Getirebilir askerini de çok bir şey yapacağını zannetmiyorum yani. Yani yüz bin asker getirse bile biz bence bastırabiliriz diye düşünüyorum. Ee, Avustralya şöyle tekrar barış olalım. Yani çok ilginç bir savaşa dönecek bu gidişle bu. Bu arada bunda hiçbir edit yapmayacağım. Yani zaten edit yapacak bir yeri olmayacak. Çünkü full savaşta olacağız videoda.
Yani niye elitsiz diye sormayın. Zaten full Rusya savaşındayız. Yapacak bir şey yok. Almanya'ya da şöyle barış atalım. Sınırdaki e, hattımızı korumamız lazım. Çünkü eğer Gürcistan çökerse e, bu Türkiye'nin sonu olabilir. Rusya çok güçlü. Ancak biz ondan güçlü davranabiliriz. Bu arada arkadaşlar, eğer bunu altı Haziran'da izliyorsanız L G S'niz nasıl geçti? Yorumlardan yazabilirsiniz. Şu an yani genel olarak önde miyiz? Evet, öndeyiz şu anda. Bu arada hiçbiri kabul etmemiş. Şimdi şuraları salıyorum. E, yalnızca ben buraları alsam şöyle. Yeter yani bana. Kabul etmedi. Demek ki Gürcistan'ı istiyor. Evet, tekrar topraklarımıza giriyor. Ee, bu savaş birazcık e, gereğinden fazla büyüyebilir. Yani onu söyleyeyim. Şöyle biraz yayılalım. Ya buradan Moskova'ya kadar tabii gidemeyiz de yani. Gidebildiğimiz kadar bence gidelim. Ee, şunu şöyle yayalım diye düşünüyorum. Ee, hareket puanımız kalmadı. Çok askerleri var ya. Ama gerçekten şu anda bence iyi püskürttü yani. Ama şu an aslında fena değiliz. Ee, neymiş? Teknoloji puanları gelmiş. Bu arada e, şuradan araştırmayı kısalım çünkü şu an para sıkıntımız var birazcık. E tabi hızlı hızlı geçemiyoruz. Şöyle ekonomi büyümesine verelim. E, büyüsün yani. Ve birazdan sanırım ilk e, Ukrayna sınırını kazanacağız. Yani şöyle Kırım'a sınırımız olabilir Anapa'dan. Şöyle başka yapabileceğim bir şey var mı? Şurada da birazcık daha asker yapalım.
E, şu Anapa'yı aldık ama oradaki asker çok az. Ayrıca bence artık bitsin savaş ya. Oh. Tamam. E, şimdi şu bölgelere asker gönderiyoruz. Hmm. Evet arkadaşlar, Anapa çöktü. Yani çok fazla kayıp versek de yani birkaç yerde aldık. Bence bu savaşın biteceği yok. Yani gerçekten uzun bir savaş dönüyor burada. Yani Moskova'ya çok uzaktayız. Yani Moskova'yı ele geçirmek tabii hiç kolay bir iş değil. Yani nasıl başaracağız onu hiç bilmiyorum. Ya buradan e, mesela Kazakistan'dan falan böyle e, ittifak falan talep etsem kabul etmezler çünkü savaştayım. Ama normal zamanda net kabul edeceğini düşündüğüm bir ülke Kazakistan. Ya şöyle e, savaş açmasını ama teklif edebilirim. O da bize yani destek sağlayabilir. Ayrıca Anapa'ya şöyle büyük bir askeri harekat düzenleyeceğim. Yavaş yavaş ele geçiriyorlar. Ama biz de geri alıyoruz. Kabul etti, tamam. Artık Kazakistan'da savaştı yani. Ya Çin kabul etmez zaten hiç. Yani zaten Hindistan'la uğraşıyormuş o. Yani kabul etme olasılığı yok yani. Acaba Ukrayna'ya atsak kabul eder mi yani? Bilmiyorum ama. Rusya e, herkesi korkutan bir ülke tabii ki. E, neymiş? Hayır. Çok hızlı seri bir şekilde ele geçiriyorlar. Buradaki savaşı büyük ihtimalle e, yere püskürteceğiz. Ama direnç gösterebiliriz.
Bir dakika, ben yanlışlıkla, aa, yanlışlıkla burada asker çağırdım. Bir dakika. He tamam. Neyse o da arka asker oldu yani, bir şey olmaz. Hareket puanı mı yok? Niye olmuyor? Heh oldu tamam. Arada bir böyle oyun glitchlenebiliyor yani. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak on üç dakikadır yayın, yani videodayım ama halen bir üstünlük sağlayabilen taraf çok yok. Ama genel olarak şu anda ben öndeyim yani. Şu bölgeyi tekrar şöyle. Şurada hala iki bin askerimiz duruyor. Yani onları şöyle yollayabilirim. Hala Anapa'nın bizde olması da ilginç. Çünkü önemli bölgelerden biri yani. Yani eğer Anapa'ya şöyle bir yol çekebilecek şekilde anlaşabilirsek aslında çok, e, düzgün bir yer almış olacağız ama mesela şöyle bir anlaşma yapabiliriz bence. Kabul etmedi. Hayır. Şu anda çok şey yani, e, kötü durumda değiliz ama Kazakistan'a bakalım. Kazakistan maşallahı var. iki, üç, dört, beş. Yani Moskova'ya beş eyalet uzaklıkta. bir, iki, üç, dört, beş. Her türlü beş ya. Ama asker sayısı bayağı azmış onda. Şurada biraz var da yani. Şurada Anapa'yı ele geçirmemiz gerekiyor tabii. Diğer ülkeler de yani hiçbir şey yapmıyorlar. Ben de onu anlamıyorum. Yani savaş açtılar, bekliyorlar yani. Evet, buraya bakacak olursak öf. Şu an berbat ötesi duruma gelmiş yani olabiliriz. Adam altı bin asker çıkardı ya. Ama şimdi yavaş yavaş ekonomimiz iyileşiyor ama buradaki askerler yetmez oraya tabii.
Yani malları kapamak zorundayım ve vergileri şöyle yapacağım. Yani durumundayım. Gelirimiz yok çünkü. Burada da on dört asker nasıl bilmiyorum ama ele geçiriyorlar. Minik askerlerle böyle, yani büyük yerler de ele geçirilebiliyor yani. Oraya ölmeye giden askerlerimizin adına üzülüyorum. Tekrar sınırı ele geçiriyorlar. Ee, mallar yüzde on tutulmalı diyor. Biliyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Şu an eğer Kazakistan şurada bir tampon oluşturursa bizim için çok düzgün bir duruma gireceğim. Şurada asker. Acil asker acil. Hadi be Kazakistan be. Hmm, tamam. Tamam, oradaki saldırılar başarısız. Şöyle bak. Alabilirsem güzel olacak aslında. Ya normalde onlar saldırdığı için bizim daha şey yapmamız lazım ama ya Kazakistan aslında şuradan alması lazım. Şuradaki üç eyaleti alsa aslında bizim için mükemmel bir duruma gelmiş olacağız yani. Çok iyi. Aha. Evet. İlk saldırı Almanya'dan geldi. Evet. Göründüğü üzere ilk Almanlar saldırdı. üç bin gibi bir askerle saldırdıklarını gördük. Evet, diğer yerleri tutamıyoruz. Şu an para yok yani. Kalmadı. Aslında e, şuradaki askerleri ben şuradan şuraya yollayabilirim. Şu anda Almanya ile uğraşmaktan oraya bakamıyorum. Tamam, şunları da şuradan yollayalım. Tamam, şimdi bak. Rusya'cığım bak. Şuraları bana ver.
Lütfen bak bitsin. Oh be. Allah'a şükür be. Oh. Bitti savaş. Evet. Burada e, bir kanal var ama geri kalan şeklinde göründüğü gibi Ukrayna artık sınırımızda. Ukrayna ile bu arada Polonya savaştaymış. Yani gerçekten iyi bir Rus savaşı oldu bence. Ve diğer ülkelerle de barışıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Yani artık kabul ederler diye düşünüyorum. Bakalım. Biri kabul etti, diğerleri etmedi. Evet arkadaşlar, yani biri kabul etti, diğeri etmedi dediğim gibi ama e, işte yani ne yapacağımı tam da bilmiyorum. E, buradan kim geliyor? Bizim adamlar geliyor. Tamam. Şurada dokuz bin asker var. Valla Balkan savaşlarına gireceğiz dedik. Oradan Rusya saldırdı filan. Yani video Rus savaşına döndü arkadaşlar. Sonra başka ülkelerle savaş açtı yani ama onların çok bir şey yaptığını söyleyemeyeceğim. Ee, şimdilik video bu kadardı. Ee, bu Türkiye serisinin ikinci videosuydu. Yani toprakları az olsa genişlettik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.